Yani bu kadar çok hizmet üretmenin, e, o hizmetleri verime dönüştürmenin ve vatandaşın kullanımına, kullanımına sunmanın e, en önemli faktörlerinden bir tanesi de e, üretim ve imalat aşamasını kendimizin gerçekleştirmesi. E, biz Erdemli Belediyesi olarak görevi devraldığımızdan günden bu yana bugüne kadar e, kentte yaşayan insanlarımızın refah düzeyini arttırmak adına, yaşam kalitesini arttırmak adına, onların yaşadığı kentte daha mutlu, daha müreffeh, daha fazla huzur içerisinde yaşamalarını temin etmek adına kentimizin yeşil olmasını gerçekten çok önemsiyoruz. Kendi fidanlarımızı, kendi çiçekleri, çiçeğimizi kendimiz üretiyor ve imalatını da kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla çok daha fazla hizmet üretmenin, çok daha fazla hizmeti vatandaşın ayağına götürmenin hazzını, gururunu ve gururunu birlikte yaşıyoruz.